Merhaba arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir on ikinci bölümde neler olacak? Zeynep ve Mehdi'nin bebeği olacak mı? Benal'in bebeği düşecek mi? Zeynep artık başkalarını düşünmeyi bıraksın ve hayatına odaklansın diyenler, beğen butonuna basın, hep birlikte sayımızı görelim. Zeynep son anda verdiği karar ile Mehdi'yi bırakmayacağını söyledi. Kötü bir dönem yaşıyor olsalar da aile olabilmek için ellerinden geleni yapacaklar. Bu durumu gören Benal ise sinir krizleri geçirecek ve planlar yapmaya başlayacak. Benal duygu sömürüsü yaparak Mehdi'nin kafasını karıştıracak. Oyunlarına devam ederken Benal beklenmedik bir şey olacak ve Benal'in bebeği düşecek. Bu gerçeği bir süre saklayacak olan Benal gerçekler ortaya çıktığında ise herkesi karşısında bulacak. Ve Benal söylediği yalanlar ile kendi kuyusunu kazmış olacak. Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.